Sebze diyorlar ya.
Açın açın! Kemal, aracı çalıştır ya.
Çek lan çek bakalım çek.
Kaynak yapıyormuş herhalde. Tam mahiyetini araçta kaynak yapıyorlarmış. Tam mahiyetini de öğrenemedik ama herhalde kaynak yaparken üstünde de saman yüklü olduğundan olmuş herhalde. Kaynak yaparken kıvılcımdan vaziyet saman yüklü arabada.
Kaç araba yanmış?
Şu anda 3 araba var görüntüde. Daha tam bir şeyini öğrenemedik detayını ama.
Yok daha,
tam bir bilgi yok. Yok yok Allah'a şükür. Ufak tefek var, onlar kıymetsiz.
Nasıl oldu?
Depo kaynadı
Çek. Boş ver.